Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir patatesli salata tarifiyle geldim. Çok farklı hem de tadı enfes arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyeceğim. Ben video uzanmasın diye patateslerimi daha önceden kes, e, kesip kızarttım arkadaşlar. Şöyle cips tarzında olacak şekilde iyice kızartıyoruz. Şöyle küçük küçük patatesleriniz varsa arkadaşlar yuvarlak yuvarlak kesip kızartabilirsiniz. Benim patatesler o kadar küçüğünü bulamadım bir türlü. O yüzden e, büyük olan patateslerimi şöyle ikiye böldüm ve böylece limon dilimi olacak şekilde güzel bir şekilde şöyle çıtır çıtır olacak şekilde patateslerimizi de kızarttık. Burada bir tane patates var. Büyük boy patates ben kızartıp hallettim. Şimdi iç kısmını beraber yapacağız. İlk olarak arkadaşlar şöyle soğanlarımı doğramakla başlayacağım. Şöyle ince ince olacak şekilde, çok da dişe gelmeyecek o şekilde ince ince soğanlarımı güzel bir şekilde kesiyorum. Şöyle inceliğini de göstereyim. Şudur arkadaşlar. Çok kalın yapmayalım. Çünkü patateslerimizi de ince ince doğradık. Çips tarzında güzel bir şekilde olsun. Böyle farklı salataları seven arkadaşım varsa, yemek tüketmeyi değil de böyle salata tarzı şeyleri seven arkadaşım varsa mutlaka denemeli. Ben de yemekle çok aram yok ama böyle salata tarzı şeyleri sevdiğim için yapınca da çekip hemen size göstermek istiyorum. Diğer kalan soğanı da hemen yapayım. Son kalanımızı hemen patatesimizin iç harcını hazırlayacağız. Böyle yemeklerin arasında da yapabileceğiniz güzel bir salata arkadaşlar sunumda. Şöyle misafirlerinize de yapabileceğiniz farklı tatlardan biri. Son kısmını da kestikten sonra tamamdır. Bunu böyle kenara alacağım. Şimdi şöyle iç harcını hazırlayalım beraber. Şuradan bir tatlı bir çay kaşığı pul biberimi ekliyorum. Karabiberimi biraz az dökeceğim. Yarım çay kaşığı olacak şekilde. Biraz karabiberle pul biber birlikte olunca bayağı acı oluyor arkadaşlar. Karabiberimi ekledim. Salçamı bir tatlı kaşığı salça, bir çay kaşığı kekik. Bu kekik kısmı size kalmış arkadaşlar veya baharat kısmı istediğinizi ekleyebilirsiniz. Şunları önce hafiften bir ezeyim. Şöyle yağımızı ekliyoruz. Yağımızın ölçüsü zaten patates kızarttığımız için arkadaşlar iki yemek kaşığı kadar olsa yeter.
Şöyle güzelce sosumu iyice bir şekilde yağla birlikte açıyorum. İyice bir şekilde yaptıktan sonra hemen şu bıçağımı temizleyeyim. Limonumu ikiye ayıracağım. Biz limon sıkacak alıp geleyim hemen. Şimdi limonumuzu güzel bir şekilde bir adet limonumuzu da ekleyeceğiz. Salçanın içerisine ben genellikle ekliyorum ama sonradan ekleyen de oluyor. Salçayla birlikte hem salçayı rahat şekilde açmış oluyoruz, kıvamlı oluyor. Hem de limon eşit bir şekilde bütün patatesin her tarafına dağılıyor. Diğer kalanını ekleyeceğim. Halen daha limonlar düzelmedi. Eski limonlara özlem kaldı. Böyle küçük küçük, susuz bir acayip limonlar çıktı. Evet, son olanı ekledikten sonra şimdi limon suyumu da bir adet limon suyumu da ekliyorum. İyice bir şekilde salçamı karıştırıyorum, baharatlarımı. Şu tam böyle kıvamlı olacak arkadaşlar. Eklediğimiz salçada böyle açılma demek salçanın iyice bir şekilde karışması anlamına geliyor. Yaptıktan sonra getiriyorum. Patatesimin üzerine eşit olacak şekilde bütün etrafına ekliyorum. Doğradığım soğanlarımı da şöyle elimle hafif hafif açıyorum arkadaşlar. Tüm olarak atmıyorum. Şöyle açıyoruz. Karıştırsak da o kadar istediğimiz kadar soğanlar açılmıyor. O yüzden içerisine koymadan elimizle güzel bir şekilde açıyoruz. Şöyle. Küçük boy soğan kullandım arkadaşlar. Patatesinizin ölçüsüne göre bu ölçüleri artırıp veya azaltabilirsiniz. Göz kararı <laughs> genellikle yapılıyor. Şu kısmını ekledikten sonra şimdi maydanozlarımız en son kaldı. Onları da doğrayacağız. Şöyle maydanozlarımı da bir tutam yeterli olacak şekilde doğruyorum.
Şu kısmı bitirdikten sonra kalan büyükleri de şöyle küçük bir şekilde doğruyoruz. Maydanozlarımı ekliyorum son olarak. Daha sonra karıştıracağız ve sunuma hazır. Alt tabanımı temizleyeyim, hemen devam edelim. Şöyle iki kaşıkla güzel bir şekilde karıştıracağım. Şöyle alttan üzerine gelecek şekilde karıştırıyoruz. Chips tarzında ben çok seviyorum. Bayağı farklı. Tat olarak da güzel arkadaşlar. Yaptığınız an hemen bitebilecek çabuk bir salatamız. Şöyle güzel bir şekilde iki kaşıkla iyice karıştırıyoruz. Zaten yerken de sosu rahat bir şekilde karışıyor. Şöyle içerisini açıyorum. İki kaşıkla rahat karışıyor arkadaşlar. Alttan üste doğru gelecek şekilde güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi yakından da göstereceğim size. Kalan maydanozlarımı da ekliyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle çok güzel, rahat bir şekilde yapabileceğiniz salatalar arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Benim sevdiğim en güzel salatalardan biri.